Merhaba, ben Doktor Ayla Kocatepe. Kadın Dönüşüm Akademisi'nde nefes ve longevity yolculuğunda bugün akciğer kanserlerini konuşmak istedim. Çünkü Kasım ayı Akciğer Kanseri Farkındalık Ayı, on yedi Kasım yani pazartesi günü de Akciğer Kanseri Farkındalık Günü. E, ben de göğüs hastalıkları uzmanı olunca e, e, bu fırsatı kullanmak istedim. Çünkü akciğer kanserleri kadınlarda artık meme kanserinden daha fazla görülmeye başlandı. Bugün bu konuda kısa bilgilendirmeler yapacağım. E, nelere dikkat edeceğiz, nelerden uzak duracağız, neler, e, hangi belirtilerle doktora gidelim, e, ve tarama amaçlı hangi testler öneriliyor? Bu konuyu konuşuyor olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.